Таныстығым осы Экспо кезінде басталды.
iki bin on yedi yılında Expo Fuarı'nda ilk kez örteke sanatıyla tanıştım.
Экспода бұл ата бабалардан келе жатқан
Kazakistan'ın en iyi ahşap ustaları ve zanaatkarları bir araya geldi. Örteke zaten eskiden çok yaygın olan bir kukla sanatıydı. Bu sanat benim ilgimi çekti ve öğrenmeye başladım.
өнер. Мен негізі Экспо кезінде көп шеберлер бірікті, жаңа алмасты, кезінде көп шеберлер бірікті, жаңа алмасты.
Evimizde geleneksel sanat müzemiz var. Müzeye gelen turistlerin çok ilgisini çekiyor. Özellikle çocuklar hayranlıkla izliyor.
Бір-бірімен шеберлік сыныптар сол кезде барлық біздің өнерімізбен бүкіл мемлекет, бүкіл әлем танысты ғой.
Örteke ile tanışan turistlerden olumlu geri dönüş ve yorum alıyorum.
Бізде де қазақ халқының қазақ халқы ішінде өте үлкен өнер.
Avrupa ülkelerinden gelen turistlerin çok dikkatini çekiyor.
Соның көзіміз ашылды.
Sadece örtekeye değil, Kazak kültürüne büyük saygı gösteriyorlar. Türkiye'den müzemize çok sayıda kişi geliyor.
Ауылдан
Kültürel mirasımızı koruduğumuz için teşekkür ediyorlar. Türkiye'ye selamlarımı iletiyorum.
көріп,
Kardeşlerimize huzur ve mutluluklar diliyorum.
өнерге көріп жатыр.
Birliğimiz ve dostluğumuz bozulmasın ve güçlensin.
Қарым қатынасы жақсы, түзу болғанын қалаймын.